Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Polonya Portekiz maçındaki pozisyon analizini yapmaya çalışacağım. E, pozisyonu seçmemdeki amacım e, ceza sahası içine yapılan ortalarda e, araya kaçışları göstereceğim ve e, indirilen, kafayla indirilen toplarda bir şut açısı yakalanıyor. Burada da gol o şekilde geldi. Hazırlık paslarını görüyoruz pozisyonu incelediğimizde Portekiz'in Rafa Leao solda. Burada top Ruben Neves'e geliyor. Gördüğünüz gibi Neves'e geldikten sonra burada e, oyuncu Bruno Fernandes'in çapraz bir koşusu. Burada da Bernardo Silva golü atan oyuncuyu görüyoruz. E, bu noktada yapılan ortada bu, e, Bruno Fernandes kafayla topu indirip Bernardo Silva golü atacak. Gördüğünüz gibi bu noktadan çapraz bir koşuyla bu noktaya kadar geldi. Ceza yayı önünden altı pas çizgisine kadar geldikten sonra e, kafayla indiriyor ve Bernardo Silva şut açısı e, yakalıyor ve gol oluyor. Burada tabii ki de bir e, savunma zafiyeti var Polonya adına. Oyuncu bu noktadan, yani ceza yayı önünden altı pasa kadar bomboş bir şekilde e, bir koşuyla geliyor. Burada da savunma zafiyeti olduğunu görüyoruz Polonya adına kaçırılan oyuncuyu. E, diğer geniş açıdan inceleyecek olursak Neves'i görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada yapılan bir orta, tabii ki de çalışılmış atak olduğu zaten e, belli oluyor. Burada oyuncunun çapraz koşusuyla Bernardo Silva'nın burada olduğunu görüyoruz. Bruno Fernandes koşuyu gösteriyor. Orta tam nokta atışı bir ortayla kafasına doğru kafayla indirilen top, e, Bernardo Silva'nın şutu ve gol geliyor. Gördüğünüz gibi şut, şut açısı ve gol geliyor. Pozisyonda dediğim gibi e, yapılan ortalarda boş açıyı yakalayıp kafayla indirildiğinde şut açısı yakalanıyor takım adına. Burada da kafayla indirilen top gördüğünüz gibi direkt kaleciyle karşı karşıya pozisyonda bir şut açısı yakalandı ve gol geldi. Portekiz adına birinci goldü bu. E, bu mücadeleyi bildiğiniz gibi Portekiz üç bir kazandı. Burada da bu pozisyonun analizini yapmaya çalıştım. E, yeni sezonda da dediğim gibi birçok analiz yapmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.